Yani esas fikrin çıkış, çıkış yeri bu. Bu yeni bir fikir mi? Kesinlikle değil. iki bin sekiz kampanyasını herkes biliyor. Obama kampanyasında ben aktif olarak çalıştım Amerika'da. Ya iki bin sekiz kampanyasında da Obama'nın ekibinin yaptığı aplikasyonlarda, sosyal medya kullanımında bu tür veri analizleri yapılıyor. Ama şöyle bir şey oldu iki bin sekizden bu yana. iki bin dokuz senesinde Avrupa Birliği'nde çok önemli bir yasa geçti. Kişisel veriler adeta bir artık gayrimenkul olarak değerlendirildi. Yani alabilirsiniz, satabilirsiniz, kiralayabilirsiniz şeklinde bir yasa geçirdi Avrupa Birliği ve o günden itibaren de kişisel veriye bakış açısı biraz daha gelişti.
Hı hı.
Şimdi en son gene Avrupa Birliği'nde iki tane yasa geçiyor. Geçti, Mayıs'ta yürürlüğe girecek. Daha sonra üzerinden geçebiliriz. Bunlarla beraber de bu tür konulardaki hassasiyetler daha da arttı.
Artıyor.
Dolayısıyla da biz aslında Cambridge Analytica bu zamana kadar yapılmış işlerin bir sonucudur. İlk olmayacak böyle bir sizin tabirinizle skandal, son da olmayacak. Yani günün sonunda Facebook gene belli bir verileri açacak. Kişisel veri olsun, herhangi bir veri olsun. Dolayısıyla da bunun ceremesini diyeyim, eğer cereme diyeceksek hem kişiler çekecek, hem şirketler çekecek, hem Facebook çekecek. Tabii buradan ne
Bu bir skandal mı? Ee, şimdi bu bir istismar. En başta gönül rahatlığıyla bunu söyleyebilirim. Bu insanların e, bilgisizliğini ve zayıflığını istismar ederek bir yönteme çevirme metodu. Bu konuda hiç içim rahat. Bunu böyle söyleyebilirim. Skandal mı dersek e, şunu belki daha arka planında konuşmakta fayda olabilir. Mahremiyetin baştan aşağı yeniden yazıldığı bir dönemdeyiz. Ya bunun reklam verene pazarlanması bir konudur. Ama bence aklımızın bir kenarında kalması gereken ve benim sözlerimin sonu da böyle olacak iki tane nokta. Birincisi, demek ki e, internet e, bütün teknolojiler gibi, bütün araçlar gibi e, kimin elindeyse onun şeklini alıyor. Ne niyetle kullanılırsa o niyete hizmet ediyor. E, ve bu istismara açık zihinlerin, açgözlü ve e, hırslı beklentilere sahip insanların elinde korkutucu bir silaha dönüşebiliyor. Ve bizler de bunun e, bir parçası olabiliyoruz. Dolayısıyla belki de e, her geçen gün biraz daha özenli olmalıyız. E, bu dijital platformlarda attığımız adımlar, dokunduğumuz, parmağımızı dokundurduğumuz, tıkladığımız şeyler konusunda.
İnsanlar ve bununla e, güle oynaya e, biz zaman geçirdik. Ama tam olarak belki Serdar'ın sözünü ettiği gibi asıl tanımadığı için, sosyal medyayı bilmediği ve bu e, Ekonomik modeliyle yabancı olduğu için soru soramayan bir senatör.
Investigation'larda şöyle bir kural var. O investigation'lara ya sorgulama diyelim katılan senatörler Facebook'ta olan bağlantılarını disclose etmek zorunda.
Hmm.
Yani şöyle, Facebook kampanyalarında açık olarak bir bağış yapmışsa e, yasal rüşvet diyebiliriz.
Hı hı.
Amerikan seçimlerinde çok olur.
Hı hı.
E, hani denir ya e, büyük annem bıçakla şaka olmaz. Olmaz. Yani bunun belli bir e, e, kaideleri var. Şimdi sosyal medyaya her şeyi koyduğunuz zaman sonra da benim kişisel verilerimden bana bunu yaptılar dediğiniz zaman o olmuyor. Yani burada buraya verdiğiniz bilgilere dikkat etmeniz gerekiyor ki e, yarın bir gün siz de belki başınıza gelebilecek bazı sıkıntılara maruz kalmayın. E, e, şimdi bu açıdan baktığınız zaman birçok şey tartışılabilir. Acaba Facebook, Twitter gibi şirketler e, diğer ülkeler için milli bir tehdit midir? Olabilir.
Bu arada böyle düşünüyorum. Ben düşündüm. Özgür irademle bu karara vardım. Bütün değişkenleri aldım, inceledim. Ka-